Abi benim en çok elim üşüyor. Bilgisayarda görüyorsunuz zaten. Nuh Nebi döneminden kalma bir alet. Sesi bile ne biçim geliyor. Bilgisayar havaya uçacak şimdi. Fan var ya fan. Fana getiriyorum şöyle elimi koyuyorum. Oh sıcacık.
Dışarıda mısın? Donuyor musun? Isınmak mı istiyorsun? Yakında market mi var? Mağaza mı var? Hemen girin. Isının ve çıkın arkadaşlar.
Alternatif ısınma yöntemleri. 1. <laughs> 2. İçine sok. <laughs>
Baksanıza. Kürkünüz yok mu? Dert etmeyin. Golden'ını alın. Sahiplenin ya da. Sahiplenin daha iyi.
Onumubunumu.com.